Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk videomda böyle biraz heyecan yapmışım. Sanki herkes bu akıtma resmi biliyormuş gibi davranıp çok fazla açıklamadan, çok fazla göstermeden resim yapmışım. İzmir'de çok sevgili bir arkadaşım var, Arzucuğum. Yorumlara da yazmamış beni incitmemek için. Telefon edip hemen haber verdi, Emine tepeden çek diye. Şimdi hem Arzu'ya öpücüklerimi gönderiyorum hem size yeniden gösteriyorum. Önce geçen defa yaptığımız resmi göstereyim size. Hani çakra renkleriyle bir resim yaptık dedim ya, bu. Bakın böyle, şöyle yanları falan böyle çok güzel bir resim oluyor. Şimdi bu sefer başka bir teknik deneyeceğiz. Ee, bir sürü arkadaşım bu konuyla da çok ilgilendiler. Ben size şimdi başka bir teknik göstereceğim ama gene çakra renkleriyle. Onun için ha, boyalarımız şunlar arkadaşlar, pouring effect deniyor bu boyalara. Sırayla başlıyoruz şimdi. Kırmızıdan başlıyorum. Böyle bir tane kabın içerisine boyayı döküyoruz. Ben gene bu sefer de çakra renkleriyle devam edeceğim. Onun ikinci açık renk olduğunda nasıl olduğunu görmenizi istiyorum. Bu boyalar birbirine karışmıyor. Diğer boyalar gibi değil. O konuda merak etmeyin. E, ama eğer karıştırırsanız, hani mesela atıyorum sarıyla maviyi karıştırırsak yeşil olur var ya, o yok burada. Bunu karıştırdığınız zaman bu griye döner. E, yani bu boyalar karıştırılmaz. İçindeki kimyasaldan dolayı. Şimdi bakın böyle çok güzel böyle renkler oldu. Bunu şimdi böyle koyuyoruz. Önce yapacağımız, bu sefer zemini beyaz yapacağız. Evet. Bir de arkadaşlar ben şu anda bahçede yapıyorum ama e, bu kimyasal bir boya. Güneşin altında uzun süre kalmaması lazım. Şimdi çekim bittikten sonra hemen ben bunu içeri alacağım. Geçen gün öyle bir şey yaptım. Ayrıştı boyalar, aktılar yanlardan aşağıya. Şimdi böyle beyazla şöyle her yeri bol bol. Yani böyle fırçayla sürecek gibi değil. Üzerinde kalıyor. Yoğun yoğun böyle sürüyorsunuz. Yanlardan akıyor. Akacak gibi. Demiştim bu, bu boyayı ne yazık ki acımadan kullanılmak zorunda olan bir boya bu. Böyle boyadık şimdi. Heh, geçen program çekimde olmayan bir şey.
Torç olmazsa olmazı bunun. Biliyorsunuz hani şu mutfaklarda tatların üzerine şekeri yaktıkları şey. Bu içindeki silikon yağı ez-, e, yakıyor ve hücrelenme olmasını sağlıyor. Şimdi alıyoruz bunu elimize. Yani başka aletler de olabilir ama bu sefer böyle tam ortada başlıyoruz dökmeye. Böyle. Hı hı. Böyle. İstediğiniz gibi oynayabileceğiniz bir alan burası. Böyle. Evet, böyle dursun. Şimdi üzerine biraz daha desen yapmak istiyorum. Onun için gene bir lokma daha yapacağım. Biraz daha yapacağım. Şöyle. Bakın. Hı. Öyle biraz duruyorsunuz. E, torçla üzerinden şöyle bir geçiyoruz. Böyle tomurcuklar oluyor, hava kabarcıkları oluyor. O onu yakıyor. Ve sonra e, dengeli bir şekilde akıtmak gerekiyor. O alttaki zemindeki beyaz boya üstteki boyanın böyle rahat hareket etmesini sağlıyor. Onun amacı o oluyor. Bakın. Daha başka bir sürü teknik de var. Onları da göstereceğim. İlerleyen zamanlarda onları da göstereceğim size. Hı hı. Tamam. Evet. Evet. Bu oldu. Önce bunun da geçelim üzerinden. Bu yanıyor. Hı hı. Bu doku değişecek, inanılmaz güzel bir doku dokular oluşacak. Hani diğerini de daha sonra gene yakından göstereceğim size. Şuraya renkler azaldığı için hemen birazcık takviye yapabilirsiniz boyayla. Yani şu bölümü beğenmedim. Aslında beğendim ya. Ama şunun üzerine biraz yeşil gelsin istiyorum. Bir yeşil, birazcık da mavi istiyorum. Mor da kaybolmuş arada.
E, boyalar birbirlerini yiyorlar. Gerçi şey kurudukça alttan başka boyalar da çıkıyor ama ben şimdiden size güzel bir görüntü göstermek istiyorum. Hı, tamam. Mesela şu sarıya şöyle. Hı hı. Evet, böyle. Başka bir şekil ortaya çıkıyor. Şimdi gene dediğim gibi bunun olmazsa olmazı torç. Balon bastırırsak böyle çok güzel balondan şekiller oluyor. Ondan sonra üfleyerek çok güzel şekiller oluşturuyor üflediğiniz zaman. Kurumadığı sürece üzerinde ama böyle uğraşabilirsiniz. Yani hani karıştırırsanız bunların hepsi griye dönüşür. Elin hani karıştırmaya çalışırsanız griye dönüşür. Ama şimdi böyle, bu sonra yarın işte bir dahaki çekimde bunu da göstereceğim size. Siz şimdi bunu görüyorsunuz ama bu bambaşka bir şeye dönüşecek. E, hücreler oluşacak, yeni dokular oluşacak. Yani olduğu gibi kalmayacak. Yani çok güzel dokular oluşacak bunda. Şöyle yan taraflarda beyaz. Bunun yan taraflarını da çok seviyorum ben. Çok güzel oluyor. Hatta yan taraflarını yani resimden çok seviyorum desem yeridir. Böyle bir böyle bir resim çıktı. Şimdi kaldıramıyoruz. Akıyor çünkü. Biraz bekleyecek o. Kurumasını bekleyeceğiz. Beğenmediğiniz renkleri böyle akıtabiliyorsunuz aşağıya. Evet. Şimdi bu. Eğer bir şey, yani farklı bir şeyler sormak isterseniz gene anlatırım size. Daha ucuz boya nasıl yapılır onu da anlatacağım daha sonra. Evet arkadaşlar, resmin son halini gö- görüyorsunuz. Daha tam da kurumadı. Kurudukça daha da değişecek. Bir dahaki videomda onu da göstereceğim size. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.